Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size My Winter Car'da nasıl mod indirilir onu göstereceğim. Öncekinde MSC Loader vardı önceki oyunda, My Summer Car'da. My Winter Car'da öyle bir şey yok. Daha yapılmamış, yapılacak mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle oyun daha yeni. Bir iki hafta yapılır ya da birkaç güne. Ama ondan önce nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle geliyorsunuz buradan. Buradan My Winter Car diyorsunuz buraya. My Winter Car'ı yazıp şu aşağını buradan seçiyorsunuz. Ve burada ilk başta zaten bu mod çıkıyor. Eğer yazınca çıkmazsa bunun ismini de şu an görüyorsunuz. Ben linkini de vereceğim zaten. Buraya giriyorsunuz. Bu modla işiniz yok. Buradan Files'a basıp aşağı gelip BepInEx bunu kuruyorsunuz. Buradan slow down deyip indiriyoruz. Premium varsa zaten hızlı indirirsiniz. Bunu açıp hiç böyle ayıklamanıza gerek yok. Bunu açıyorsunuz direkt. Buradan My Winter Car'ın dosyasına gel. Bende var zaten. Burada ne varsa buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra buraya böyle bir dosya gelecek. Burada hepsini değiştireceksiniz. Böyle bir dosya gelecek. Bunu açacaksınız. Bunların hepsi yoktur. Büyük ihtimalle sadece plugins ve config vardır. Bunun için oyunu bir kez açıp oynamanıza gerek yok. Oyun açılacak. Arabanın olduğu kısım gelecek. Sonra kapatabilirsiniz. Sonra bu alan yüklenecek. Buradan istediğiniz modu bu plugins kısmına atıp yükleyebilirsiniz. Biz de bir mod deneyelim. Güzel bir mod seçelim. Games, mods, all mods. Bir güzel mod seçelim, biz de deneyelim. Birkaç tane mod varsa güzel bir tane indirelim. Hep böyle şey modları var. Simple Clock mod ne lan? AI Türkçe çeviri var lan. Vücut sıcaklığı, yorgunluk, problem, açlık, stres, idrar, yorgunluk, para. Bende bir tane şu an bir tane Türkçe çeviri var da. Bu galiba daha iyi. Bunu indirelim. Deneyelim bunu da. Benim diğer Türkçe yamayı silelim. Eğer beğenmezsem eskisini daha geri yüklerim. Sıkıntı değil. Buradan indiriyoruz. Ama bu daha iyi. Çünkü bu bizim amcamızın çevirisi falan yapmamış bendeki çeviri yapan kişi. Buradan alıyoruz. Bunu açıyoruz. Burada plugins kısmını açıp bu ikisini atıyoruz. Sonra buradan geri çıkıp bu config kısmına da girip buradan config'i açıyoruz. Eğer sizde bazı modlarda şu config olmayabiliyor, sadece plugins olabiliyor. Yani o bir sorun değil. Config olmayabilir ama plugins kesin olması lazım. Şimdi oyunumuza girelim. Ben bir Türkçe diğer çeviriyi sileyim. Biz hangisini indirdik? Bunu indirmişiz. Bu Laura'sı sileceğiz. Neyi bastım lan ben? Laura'sı da çok güzel çeviri yapmış da. Bu çeviri daha güzelse bunu kullanalım. Yani ayrım yapmayalım. Hangisi daha güzelse onu yapalım, kullanalım. Oyuna girelim. Ben de şu an direksiyon bağlı diye bir sıkıntı olur mu acaba?
Aynen. Burayı falan düzeltmiş hepsini. Güzel. Bunu devam et diyelim. Yükleniyor. Yıl 1999. Bu My Winter Car da My Summer Car 1995'te geçiyordu, bu 1999'da. Niye 2000 değil onu da anlamadım. 2000'de galiba annemiz babamız gelecek. <laughs> Ölümlü ne lan? Olumlu olacaktı bu. Ben bir ses kısayım. Şu an kulaklık takılı değil o yüzden. Sesler mikrofona yansımaz. Bira kasası. Evde sıcak tutmayı unutma yoksa borular donar. Hep eğer yerine hemen ayıp aylık etme. Ve içmeye bırakma. Lauras'ın çevirisini ben daha çok beğendim. Neden diye sorarsanız bu tercih meselesi tabii ki. Siz daha düzgün bir Türkçe istiyorsanız bunu kullanın. Ama Lauras böyle nasıl desem daha böyle sempatik güzel bir konuşma oluyordu. Nerede bu ışık amına koyayım? Kaç kiloyuz? 85 mi? Yok. 85 nasıl olsun kafamı sik. 82,5 galiba. Başka neye bakabiliriz? Dışarı karanlık. Dışarı çıkalım. Kum torbası. Şu bayrağı da değiştireceğim. Bayrağı da değiştireceğim. Nerede lan ışık? Aç şunu amına koyayım, bir sik görünüyor. Yeni arabada donmuş amına koyayım. Güzel, buranın Türkçeleri güzel. Lokma takımı cır cır. Güzel güzel. Gayet güzel Türkçesi. Araç kataloğunun Türkçesini yapmış mı? Yapmamış. Bunlar ama bunlar çeviremez gerçi, bunları çeviremez. Ne nasıl yapılır? Eğer bu görsellerle oynanabiliyorsa bu görselleri değiştirebilirdi. Bunu değiştireceğim. Bu kadar arkadaşlar. Türkçe yamayı da yaptık. Güzel. Mod nasıl indiriliyor gördük. Çalışıyor hepsi.